Merhabalar. Bu gördüğünüz bitki Türkiye'de göbek otu adıyla bilinen, yabancıların Wall pennywort dediği, Latince ismi de Umbiculus pendulinaris olan bitki. Biz niye göbek otu demişiz? Şöyle koparttım. Narin de kökleri vardır. Dikkatli kopartılması gerekiyor. Şöyle ortasında dikkatli bakarsanız göbek deliğini andıran bir deliği var. Ve damarlar ortada merkezde birleşiyor. Sapından da baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir dokusu var. Aslında böyle dokusu itibariyle semizotunu andırıyor ve ben bunu birkaç haftadır salatalarımda kullanıyorum bolca. Gerçekten tadı da bir miktar böyle semizotu gibi, marul gibi insanı rahatsız etmeyen hoş bir tadı var. Etli bir yaprak zaten, böyle hani ağzınızı dolduruyor, yapısı itibariyle güzel, yumuşak, kıtır kıtır böyle crispy bir ot. Yabancılar zaten bunu bolca tüketiyorlar. Zaten Instagram'da ya da internetteki tarifleri, gıda şeklinde tüketimlerini genelde böyle yabancı sayfalarda görüyorsunuz. Genelde böyle yeşil içecekler halinde smoothie'ler hazırlamışlar bu bitkiyi kullanarak ya da salatalarına, sandviçlerine eklemişler. Evet, keşke ülkemize de bilinse de tüketilse diye düşünüyorum. Çünkü hem bol miktarda yetişiyor. Böyle duvarlarda, eminim etrafınızdaki böyle kuzey yamaçlara bakan, kuzeylere doğru bakan nemli, rutubetli duvarların üzerinde bolca yetişiyordur. Belki de dikkatinizi çekmedi. Artık gördüğünüz zaman bence tanıyacaksınız bu etli güzel yaprakları. Tadı oldukça güzel. Kıtır kıtır böyle etli bir yapısı var. Salatalarınıza falan ekleyebilirsiniz. Tanıması oldukça kolay. Dediğim gibi işte ortası çukur, göbek deliğini andıran bir çukurluğu olan, yapısı böyle semizotu yaprağı gibi etli, kalın olan bir yaprak. Oldukça lifli, güzel de bir bitki. Bu şekilde benim göbek otu ile ilgili olarak anlatacaklarım. Umarım siz de böyle evinizin etrafında bulursunuz. Benim evimin etrafında oldukça fazla var. Özellikle duvarlarda bolca yetişen, böyle taş duvarların arasında yetişen, kendiliğinden yetişen bir bitki. Bence eğer etrafınızda varsa tadını denemek adına bir şans verilebilirsiniz. Zaten tadı da dediğim gibi oldukça düz, insanı rahatsız etmeyecek. Eminim pek çoğunuzun hoşlanacağı türden bir bitki. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize hoşça kal diliyorum. Göbek otumla birlikte. Umarım bulursanız hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.